Demokratik bir yarış oldu. Denizli sanayicisinin şehrimizin ne kadar önemli bir şehir olduğunu hem sanayicilik tarafında hem de demokrasinin güzel temsil edilmesi anlamında bence çok doğru bir noktadayız. Şu anda da bunu sonlandırmak için buraya geldik.
Evet. Ki dediğim gibi 13-13 meclis eşitlendi. Beyaz listeye kaldı. 11 oy var. Ve geçtiğimiz günlerde de konuşmuştuk detayları neler olacak diye. Son olarak da DRT Haber Merkezi'nde bir açıklamada bulundunuz. Bir uzlaşmaya gidildiği, mutabakata varıldığı konusunda açıklamalarınız vardı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bir mutabakata vardık. Evet. Biraz sonra zaten tek liste olarak çıkacağız. Çıktığımızda sizler de göreceksiniz. Bence güzel oldu. Sonuçta şu ana kadar örnek bir yarışma olmuştu. Bundan sonra yine sonlandırılması da bence herkese, her yere, bütün birimlere, odalara, borsalara, siyasete de örnek olacak bir gelişmeyle sonlandıracağımızı düşünüyorum. Çıkacak sonuçta Denizli sanayisine katkı koyacaktır diye değerlendiriyorum her pozisyon itibarıyla.
Ki toplantı.